Dostlar, otuz beşinci ayeti kerimeden devam edelim inşallah. otuz beşinci ayeti kerimenin mealini hatırladınız mı bilmiyorum ama isterseniz bir tekrar edelim. İmran'ın karısı şöyle diyordu diyor ayet. Ya Rabbi, karnımdakini azatlı bir kul olarak sırf sana adadım. Dikkat buyurdunuz mu? İmran'ın karısı hamiledir, yüklüdür. Karnındakini kime adıyor? Allahu Azze ve Celle'ye adıyor. Ben de dedim ki bu ayetten bize çok nasip var. Bu ayetten bize çok azık var. Ben de istedim sizinle bunu paylaşayım dostlar. Düşünebiliyor musunuz? İstirham ediyorum. Karnındaki bebeğini daha dünyaya getirmeden diyor ki ya Rabbi, benim evladım senindir. Benim evladım senin yoluna kurban olsun ya Rabbi. Benim evladım senin dinin uğruna kurban olsun ya Rabbi. Benim evladım senindir ya Rabbi. Yeter ki evladımdan sen razı ve memnun ol ya Rabbi. Budur aslında İmran'ın karısının Allahu Azze ve Celle'ye söylediği. Karnındaki bebesini Allah'a adamış. Ben de dedim ki Allahu Ekber. Bugün bu ayetten sonra aslında toplumumuzdaki annelerimizin de evlatlarını neye hazırladığını konuşmak gerekiyor diye düşündüm. Bu maksatla da bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Bence toplumumuzu incelediğimiz zaman maalesef azınlıkta olanı şudur kardeşler. Çocuğunu daha karnındaki yahut da dünyaya getirdiği yahut da belli bir çağa getirdiği evladını Allahu Azze ve Celle'ye adayan ebeveynin sayısı hakikaten nadirattandır. Doğru mu? Üzücü bir gerçek mi? Vallahi. Peki diğer taraftan evladını üniversite mezunu olmaya kanalize eden bir diploma sahibi olması için her şeyini ve her yolu evladına bu manada mübah kılan ebeveynlerin sayısı çok mu? Vallahi çok. Buradan lütfen şu anlaşılmasın. Ya Abdullah Hoca herhalde diploma almaya karşı falan. Öyle değil. Diplomalı, mühendisli evlatlarımız, kardeşlerimiz olsun ama Allah'ın rızasını terk ederek değil. Allah'ın rızasını kazanmış mühendislerimiz olsun. Allah-u Azze ve Celle'nin rızasını, onun memnuniyetini kazanmış doktorlarımız olsun. Ebeveynler de çocuklarını ahiretini terk etmek pahasına üniversite mezunu olmaya evlat adayan ebeveynler olmasın, derdimiz bu. Vallahi derdimiz bu. Ama bu bir hakikat mi? Vallahi bu bir hakikat.
Ben inanıyorum ve bu sözümün de arkasındayım biiznillah. Diyorum ki ne kadar dindar olursak olalım bu manada, çocuklarımızın diplomalı birer üniversite mezunu olmasını istediğimiz kadar ahirette Allah'ın rızasını kazanmış kul olmalarını istiyor muyuz? Vallahi istemiyoruz. Herkes kendi nefsinde bunun muhasebesini yapsın. Komşusuna baksın görsün ama toplumsal kanayan bir yaramız mı? Vallahi öyle. Çocuklarımızın ukbada başarılı olmasını, dünyada bir mezun olmalarını istediğimiz kadar vallahi istemiyoruz. Öyle olsaydı birazdan örnekler vereceğim. Toplum ve gençlik bu halde olmazdı. Şimdi diyorum ki bir misal paylaşayım. Birisiyle konuşuyoruz ki bu hikaye kitabından alıntı değil ha. Diyorum ki genç, yetişmiş delikanlı, annesine diyorum ki evladınızı sabah namazına kaldırıyor musunuz? Bir mevzu açıldı. Dedi ki hocam hayır. Dedim ki annesi, evladını dedim niye sabah namazına kaldırmıyorsun? Diyor ki hocam olur mu? Sabah namazına kaldırdığım vakit diyor ertesi gün uykusuzluk çekiyor, o da diyor derslerine çok acayip yansıyor ya. Vallahi. Allahu Ekber. Diyor ki uykusuzluk problemi yaşıyor namaza kalktığı zaman, o da ister istemez derslerine tesiri oluyor. Onun için diyor derslerinde başarılı olsun diye sabah namazına kaldırmıyorum diyor, Allah affeder. İşte bu İmran'ın karısının çocuğunun üzerindeki düşüncesinden çok farklı. O daha annesinin karnında olan evladını Allah'ın rızasını kazanmaya kanalize ederken bizler Allahu Azze ve Celle'nin gadabını istiyoruz. Ve bu hal üzere istiyoruz ki evlatlarımız var üniversite mezunu olsun. Bir diplomalı sahibi, bir diploma sahibi olsun. Halbuki asıl olan bu değildir. Allah aşkına çocuklarımıza şöyle değil mi? Bir soru yönelteyim size. Sanıyorum bunu üç aşağı beş yukarı ya yaşamışsınızdır ya da etrafınızda şahit olmuşsunuzdur. Baba içeriye giriyor, ayağına terliklerini giyiyor, koltuğa oturuyor, evladına sordu, ilk soru şu: oğlum bugün kaç soru çözdün? Doğru mu? Oğlum bugün derslerini aksatmadın değil mi? Ödevler tamam. Tamam baba. Şunu soruyor muyuz? Yani İmran'ın karısının derdi bu. Yavrum normal ev ödevlerinin dışında olması gereken ve yapılması gereken namazını bugün kıldın mı? Soruluyor mu bugün?
Peki evladım, bugün yüz tane test çözmen lazımdı ya senin ödev olarak. Bunun yanında asıl yapman gereken Allahu Azze ve Celle'nin Kitabullah'ını ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadis derslerini bugün ikmal ettin mi? Bugün dinine dair yapman gereken vazifeleri yerine getirdin mi evladım? Senin bu akşam sohbetin vardı. Oraya git gel, sorularını sonra çözersin anlayışına sahip. Bana kaç tane ebeveyn gösterebilirsiniz? Az mı? Vallahi az. Ama asıl olması gereken bu. Evlatlarımıza cennetin yolunu açmaktır ebeveynin üzerine vazife. Yoksa cennetin kapılarını evlatlara kapayıp onları geçici dünya menfaatleri için yolları açmak değildir ebeveynlerin vazifesi. Ebeveynin vazifesi Allahu Azze ve Celle'yi razı eden kullar, evlatları bağışlamaktır. Allah'ı razı eden kul sorulduğu zaman asıl olan şudur ha. Bu gecenin azığı olsun. Asıl olan şu: evladım sen necisin, büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusuna biiznillah Allah'ın inayetiyle Allah'ın razı olduğu kul, meslek olarak ise mühendis olmak istiyorum. Asıl olması gereken budur. Ben dostlar bir hoca tanıyorum. Allah ona merhamet etsin. Hayatta bildiğim kadarıyla. Bir gün vaaz ediyor. Ben de onun geldiğini duydum Hollanda'da. İstedim ki bir ziyaret edeyim. Camide vaaz ederken kürsüde ben de cemaatin arasına oturdum. Hoca kaygılı bir Müslüman, davette ısrarcı bir Müslüman, bir şeyleri dert edinmiş bir Müslümandı. Öyle biliyorum ve öyle de şahitlik ederim onun için. Vaaz ederken diyor ki iki tane evladım, kız mı oğlan mı söylemedi. İki tane evladım ilahiyatta okuyor. Rabbim söylediğime şahit olsun ki onlardan memnun değilim dedi. Allahu Akbar. Orada cemaatten öyle insanlar var ki ben tanıyorum. Diyor ki hocam bırak sen diyor cemaate namaza gelmeyi. Oğlum diyor mescide adım atsın, söz veriyorum mirasımın hepsini bağışlayacağım. Böyle babalar var. Tabi hoca böyle deyince cemaat neredeyse hocayı linç edecek. Yani bu minvalde hocam dedi Allah aşkına dedi ya. Bizi mi üzmek istiyorsun? Bizi mi yaralamak istiyorsun? Ne istiyorsun daha? İki tane evladın ilahiyata gidiyor. Biz ise evlatlarımızı camiye sokamıyoruz. Namaz kıldıramıyoruz deyince diyor ki cemaat dedi ki beni anlamadınız. Benim derdim şu, benim korkum evlatlarım ilahiyatta bir diploma sahibi olmak için okuyorlar. Halbuki ben onları cennete adamıştım. Halbuki ben onları istedim ki Allah'a kendilerini adasınlar. Ama korkum şudur ki onlar sistemin kurbanı oldular. Onlar sistemin kurbanı olup para kazanmak için ilahiyat okuyorlar.
Doğru söylüyor mu? Vallahi doğru söylüyor. Böyle bu hassasiyete sahip olmak lazım. Dolayısıyla evlatlarımızı ukbaya hazırlamamız lazım. Allah'a feda etmemiz lazım. Ya Rabbi evladımız evet mühendis olmakta kusur göstermişse de yeter ki senin rızan noktasında bir kusur göstermesin ya Rabbi. Bunu dua edelim. Bunu isteyelim Allahu Teala'dan. Onun rızası doğrultusunda yaşam süren evlatlarımız olsun diye Allah'a yalvaralım. Vallahi İmran'ın karısı bize bugün bunu öğretiyor. Şimdi acı bir tabloyu paylaşayım sizinle. Bir röportaj yapılmıştı, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Yani tablonun vahametini anlatmak için paylaşıyorum. Yani annelerimizin, babalarımızın, bizi yine ekranları başında dinleyen özelde bayan kardeşlerimize sesleniyorum. Vallahi evlatlarımızı cennete hazırlamazsak Allah bizden bunun hesabını sorar. Soracaktır. Ama toplum o hale geldi ki bugün yer çekimiyle alakalı bütün malumata biliyor gençler. Matematiği biliyor, cebiri biliyor, fiziği biliyor, coğrafyayı biliyor. Ama şehadet getirmesini bilmiyor vallahi. Açın, istirham ediyorum, o röportajı bir seyredin. Soruyor. Özellikle üniversite gençlerine, ya mezundur ya da öğrencisidir, soruyor. Gençlere soruyor. Diyor ki kelime-i şehadet ne demektir getirir misin? Kahir ekseriyeti getiremiyor ya. Türkiye'de ha? Türkiye'de yüzde doksan dokuzunun Müslüman olduğuna inandığımız Türkiye'de, şu topraklarda. Kelime-i şehadetin ne manaya geldiğini bilmiyor, getiremiyor da. Ama sorsanız annesi babası onu üç senedir dershaneye gönderiyordur. Tekrar söylüyorum, bunun kötü olduğu böyle bir çıkarım yapılmasın sohbetimizin bu kısmından. Ama Allah'ın rızasını ekarte edip de mühendis olunduğunda Allah bu halden razı olmayacaktır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evlatlarımızı Allah'a kurban etmeliyiz. Allah'a feda etmeliyiz. Allahu Azze ve Celle'nin yoluna onları vermeliyiz. Kim gibi? Tıpkı sen benim son yongamsın diyen Osmanlı bir annesi gibi. Biliyor musunuz siz o hadiseyi? Sen benim son yongamsın Hüseyin'im diyor. O anne değil mi? O istemez mi oğlunun yüksek tahsil birisi, mezun olmuş birisi olsun? Vallahi bu, bu kıssayı açın da bir okuyunuz Çanakkale Savaşı ile ilgili. Ben çok kısa bir kesitini paylaşayım sizinle. Bunu da paylaşmamdaki kasıt nedir? Altını ısrarla çiziyorum. Bir anne evladına yapabileceği en hayırlı hizmet evladına cennet yolunu açmaktır.
Bu gecenin en güçlü azığı olsun ha. Bir annenin en ulvi vazifesi mühendis yetiştirmek değildir. Doktor yetiştirmek değildir. Evladını dershane birincisi yapmak da değildir. Bir annenin, babanın, ebeveynin en ulvi vazifesi evladına cennetin yolunu açmaktır. Evladını Allah'a kurban vermektir. Bunun yanında mühendis oluyorsa Arapların tabiriyle ala aynina ve ra'sina. Başla beraber abi. bin dokuz yüz on beş Bilecik'te trenlerden askeri sevkiyat yapılıyor. Komutanın dikkatini yağmurun altında peronda tabir yerindeyse bekleyen bir kadın çekiyor. Diyor ki bu kadın neyi bekliyor acaba? Trenden iniyor, varıyor önüne, diyor ki anacığım yağmur yağıyor ama sen hala gitmedin. Birine mi baktın, bir derdin mi var? Biz malum Çanakkale'ye sevkiyat yapıyoruz. Diyor ki evladım, diyor ki şu vagonların bir tanesinde oğlum Hüseyin'im var. Son defa bir kez daha görmek istedim. Zaten bir görsem ona söyleyecek bir çift lafım var, onun için bekliyorum. Mesela hasret gidermek değil, söyleyeceğim bir iki şey var, onları bir diyebilseydim. Diyor ki ana istersen ben onların komutanıyım. Hemen bakayım Hüseyin'i de bulursam sana göndereyim. Evladım lütfen sana zahmet olmasın. Bekliyor anne yağmurun altında. Hüseyin geliyor. Tabi elini öptükten sonra anne başlıyor söze, diyor ki Hüseyin'im, yiğit oğlum benim. Dayın Şıpka'da şehit düştü. Bilir misiniz Şıpka gazvesi nedir? Şıpka Savaşı Osmanlı Hilafet Devleti'nin Ruslarla bin sekiz yüz yetmiş yedide yapmış olduğu savaş meydanına denir. Şıpka Savaşı. Diyor ki evladım, dayını diyor Şıpka'da şehit verdik. Babanı ise Dömek'te. Dömek ise Osmanlı Hilafet Devleti'nin bin sekiz yüz doksan yedide Yunanlılarla yaptığı savaştır ve savaş meydanıdır. Diyor ki evladım tekrar söylüyorum, dayını Şıpka'da, babanı da diyor Dömek'te şehit verdik. Ağabeylerin ise malum Çanakkale'de. Diyor ki bak evladım, bak Hüseyin'im, bak yavrum, sen benim son yongamsın. Yongam ne demek? Son parçamsın. Başka etrafımda hiç kimselerim yok. Hüseyin'im, eğer minarelerden ezan sesi kesilecek olursa, caminin kandilleri sönecek olursa, Rabbim şahit olsun ki sana verdiğim ve emzirdiğim sütüm haram olsun.
Sana sütüm haram olsun Hüseyin'im. Minarelerden ezan sesi kesilecek olursa, camilerin kandilleri sönecek olursa yavrum Hüseyin, sana emzirdiğim sütüm haram olsun. Ölesin de anan seni bir daha görmesin. Gelme. Ezan susacaksa gelme. Camilerin kandilleri sönecekse öl de canlı olarak geri dönme Hüseyin. Yolun dayın, babayın makberinden de geçerse Fatiha'nı da onlardan esirgeme evladım. Yolun açık olsun. Bu evladını böyle yetimhanelerden almış bir anne değil ha. Bu evladı öpöz evladı ha. Son yongamsın. Eğer benim dediklerimi yapmayacaksan canlı gelme diyor. Görmek istemiyorum seni yani. Allahu Ekber. Cennete hazırlamak böyle bir şey işte. Vallahi bununla ilgili yine sahabelerden bir misali de hemen paylaşayım. Ondan sonra da inşallah zaten sohbetimizin sonuna geliyoruz. Ama bu misal bize şunu anlatacak. Asıl mesele ebeveynler için söylüyorum. Anne babalar için söylüyorum. Yine söylüyorum, ekranları başında bizleri Tefsirul Furkan'ı izleyen, dinleyen müdavimlere söylüyorum. Annelere söylüyorum. Diyorum ki en ulvi vazifemiz evlatlarımıza cennet yolunu hazırlamaktır. Allah bize muvaffakiyetler versin. Afra Hatun'u duydunuz mu siz? Kardeşiniz Abdullah Afra Hatun'u ilk defa anlatıyor. Afra radıyallahu anha Medinelidir. Kimlerdendir? Neccaroğullarındandır. Ama nasıl bir hatun? Nasıl böyle iman dolu bir hatun? Vallahi buyurun beraber seyredelim. Annedir ha. Bir rivayete göre yedi tane evladını şehit vermiştir. Bir rivayete göre de üç. Ben İbn Sa'd'ın tabakatının e, tahric ettiği, İbn Sa'd'ın tahric ettiği, tabakatından tahric ettiği bu rivayeti, üç evladını şehit verdiği bu rivayeti sizlerle paylaşıyorum. Yer neresi? Bedir. Resulullah Bedir'e hazırlar ashabı. Herkes savaş meydanına gider. Afra Hatun da üç tane yiğit evladını, daha böyle körpecik, delikanlı evlatlarını Bedir'e gönderir. İsimlerini söylüyorum da hafızanızda kalsın diye ha. Evladının bir tanesinin adı Muaz'dır. İkincisinin adı Muavviz. Üçüncüsünün adı da Avf'tır. Üç tane delikanlı. Afra Hatun der ki şimdi meydan Bedir, sizin de yeriniz Bedir. Ben de arkanızdan geliyorum. Afra Hatun'un da Bedir'de savaştığı rivayet edilir.
Varıyorlar. Bundan sonrasını Abdurrahman İbni Avf'tan dinleyelim mi? Abdurrahman İbni Avf anlatsın. Abdurrahman İbni Avf'a Muaz ve Muavviz gelmiş. Şöyle tutmuşlar eteğinden tabir yerindeyse. Amca demişler. Amca diyecek kadar gençler ya. Allahu Ekber. Düşünebiliyor musunuz? Amca diyecek kadar gençler. Delikanlı böyle. Diyor ki amca, Abdurrahman İbni Avf'u çekiştiriyor. Diyor ki buyurun gençler. Diyor ki amca bize Ebu Cehil'i gösterir misin? Diyor ki gençler siz Ebu Cehil'i ne yapacaksınız? Kendileri hiç Ebu Cehil'i görmemiş. Mekke'yi de görmemiş ki Medineli Ensardan. Diyor ki amca biz duyduk. Ağabeylerden, amcalardan duyduk. Duyduk ki o Allah'ın düşmanıymış. Duyduk ki o Zişan Efendimiz'e eziyetler etmiş. Duyduk ki o İslam'a ve Müslümanlara yapmadığını bırakmamış. İstiyoruz ki bu meydanda onu Allahu Azza ve Celle'nin rızası için katledelim. Bir göster hele. Diyor ki bak şu kılıcını bileyleyen adamı gördünüz mü? İri yarı. Gösteriyor Ebu Cehil'i. Diyor ki işte Ebu Cehil o. Diyor ki amca sağ ol. Allahu Ekber, görmecek. Gidiyorlar. Diyor ki Abdurrahman İbni Avf bir ara gördüm. Bir tarafında diyor Muavviz, bir tarafında da Muaz vardı diyor. Onunla cedelleşiyorlardı. Sonra ise diyor tarih kitaplarında bu benim ek- eklememdir. Başka bir yerden alıntıdır. Amr İbni Cemuh da gelip Ebu Cehil'e bir darbe vurduğu rivayet edilir. Hatta Ebu Cehil'i öldürenlerin arasında bu üç isim sayılır her zaman. Ebu Cehil'i öldürmüşler. Kim öldürmüş? Muaz, Muavviz ve buna ilave olarak diğer sahabe. Ama ikisi de Bedir'in meydanında şehit düşmüş. Muaz ve Muavviz. Afra Hatun'a geliyorlar, diyorlar ki Afra Hatun müjde olsun sana. Muavviz'in ve Muaz'ın Allah yolunda şehit düştü deyince diyor ki Subhanallah, Avf'ımdan haber var mı Avf'ımdan? Diyor ki o daha, o daha şehit düşmedi. Hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor. Diyor ki ya Resulallah, Muaz ve Muavvizim için, iki tane şehidim için seviniyorum ya. Vallahi bil ki şehit düşmeyen Avf'ıma da o kadar üzülüyorum ya Resulallah, bilesin. Diyor bana söyle, Avf'um kötü olduğu için mi şehit düşmedi ya Resulallah? Onda bir problem mi vardı Allah Avf'uma şehadet nasip etmedi? Bunu söyleyen bu meydan tiyatro meydanı değil Müslümanlar. Bunu söyleyen öz bir anne. Doğurduğu üç tane evladı için söylüyor bunu. Diyor ki iki tane şehidime sevindiğim kadar şehit düşmeyen Avf'ıma üzülüyorum ya Resulallah. Diyor ki Afra Hatun, hiç diyor tasalanma. Müsterih olasın. Avf'ım diyor Muavviz ve Muaz'dan kalır yanı yok. Allah ona da şehadet nasip edecek biiznillah. Avf da şehit düştü Bedir'de.
Afra Hatun'un ondan sonra adı şehit anası diye anılır oldu. Duydunuz mu dostlar? Demek ki bir annenin en ulvi vazifesi evlatlarına cennetin yolunu hazırlamaktır. Allahu Azze ve Celle bize de İmran'ın karısının dediği gibi evlatlarımızı Allah'a kurban edebilmeyi nasip etsin. Bu anlayışı bizlere ikram etsin. Allahu Azze ve Celle cümlemizin taksiratını aff ve mağfiret eylesin. Cümlenizden razı ve memnun olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.